Merhabalar, bilgilendirme amacıyla bir video çekmek istedim. Bildiğiniz gibi Nisan'ın 30'unda fonlar için sıfır stopaj uygulaması son verecek. Tabi bundan önce şu fonlarda içerisinde değişken, karma, eurobond, dış borçlanma, yabancı, serbest fonlar ve içerisinde döviz ifadesi olan fonlarda stopaj mevcuttu. Bunun haricinde kalan fonlarda stopaj yoktu. Nedir bu fonlar? Mesela hisse senedi fonları, hisse senedi şemsiye fonları. Ondan sonra kıymetli maden fonları. Görüyorsunuz. Kıymetli maden fonlarında da stopaj yoktu. Şöyle bakarsak 3 yılda en fazla getiren kıymetli maden fonu mesela. Bu fonu aldığınız zaman bu ayın sonuna kadar son 10 gün diyebilirsiniz. Bugün ayın 19'u. Herhangi bir alırken de satarken de, yani isterseniz 5 yıl sonrasında 10 yıl sonrasında satın bunu. Altını bugün almış olun. Stopaj ödemiyorsunuz. Bu güzel bir olanak. Aynı şekilde his, hisse senedi şemsiye fonları. Bu fonlarda da aynı şekilde en yükseği mesela neymiş? IIH İstanbul Portföy'ün 3. hisse senedi fonuymuş. Son 3 yıldaki getirisine göre, 5 yıldakine göre Marmara Kapital'in MAK fonuymuş. Bu fonları aldığınızda da yine şey ödemiyorsunuz. E, stopaj ödemiyorsunuz. Bu haberi vermek istemiştim. Tabii şuna dikkat edin. İçerisinde dediğim gibi eğer ki değişken geçiyorsa, mesela değişken fonlarda tacirler portföyü değişken fon. Bunda hep stopaj olacak. İstanbul portföyü birinci değişken fon. Bunlar da olacak. Ondan başka döviz fon içerisinde döviz geçen fonlar. Serbest şemsiye fonlar. Serbest geçiyorsa da aynı şekilde. Yani hem fonun türü hem fonun adı önemli. İkisinden birisinde serbest, döviz, eurobond. Bunlar geçmemeli arkadaşlar. Bunlar geçiyorsa eğer ki burada stopaj var. Ama mesela teknoloji hisse senedi fonlarında mesela TT görüyorsunuz. Biz teknoloji ağırlıklı. Bu hisse senedi şemsiye fonu olduğu için bunda stopaj yok şu anda. AFT, ama bakın burada bir yabancı geçiyor. Yabancı geçtiği için burada stopaj var. Yabancı geçiyor var. Amerika yabancı var. Baktığınız zaman bunlara dikkat edin. Karma geçiyor mesela fon türünde ve isminde. Karma geçiyorsa stopaj var. Bu şekilde ayırabilirsiniz. Görüyorsun bunlar değişken fon mesela. Bunlar da var. Blockchain fonlarında değişken olduğu için bu şekilde var. Ama mesela CPU fonumuz var bizim. Bulabilirsem göstereyim size.
Mesela aktif portföyün teknoloji katılım fonu. Görüyorsunuz katılım şemsiye fonu dediği için bunda şu anda stopaj yok. Ve bunun içerisinde daha önce videosunu çekmiştim. %65 oranında yabancı hisse senedi var. Yabancı olmasına rağmen fonun ismi ve türü bunu karşıladığı için bunda stopaj yok şu anda. Bu şekilde bir de şunlarda da yok arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Fon sepeti fonu. Fon sepeti fonu yazarsak. Tabi burada yabancı var. Bunda geçerli değil. Yine yabancı yazıyor. Geçerli değil. Yabancı geçerli değil. Ama mesela Ziraat Portföyü fon sepeti fonu. Fon sepeti şemsiye fonu. Bunda hem isminde hem türünde değişken, karma, yabancı, döviz geçmediği için bunda şu anda stopaj alınmayacak demektir. Bu da aynı şekilde mesela Ak Portföy'ün, Yapı Kredi'nin, HSBC'nin, MTA ama mesela burada yabancı geçiyor. Yabancı geçiyor HSBC'de, özür dilerim. Bunlarda mesela stopaj var yabancı olduğu için. Fakat yan mesela Yapı Kredi Portföyü birinci fon sepeti fonu ve fon sepeti şemsiye fonu. İkisinde de yabancı karma vesaire bu dediklerim saydıklarım olmadığı için bu fon şu anda mesela alırsanız satana kadar stopaj ödemeyeceksiniz. Aynı şekilde bu Ak Portföy ikinci fon sepeti fonu gibi. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Size 5 yıllık, 3 yıllık, 1 yıllık ne kazandırmış? Bunlara bakabilirsiniz tefas üzerinden. Mesela bakalım şöyle Ak Portföy 3. fon sepeti fonunu inceleyelim. Geçen yıl son 12 ayda %90'a yakın kazandırmış bir fon. İçerisinde yatırım fonları katılma payı %70. Şurada yabancı borsa yatırım fonları ETF olarak alıyor. Amerikan tarafında %17 civarında bu şekilde bir dağılım yapmış mesela bize. Ve şöyle bir 3 yıllık bakarsak altının gerisinde kaldığını görüyoruz arkadaşlar. Altın %460 civarı kazandırırken kendisi %300 kazandırmış. Ama dolardan fazla bir miktar, bir tık fazla kazandırmış bir fon. Bu şekilde inceleyebilirsiniz. Hangisine yatırım yapmak isterseniz ona yapabilirsiniz. Ben burada yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece daha önceden açıklanan bir haberi size tekrardan paylaşmak isterim. Yani son 10 günümüz bu tip fonlara yatırım yapabilmek için. Görüşmek üzere arkadaşlar.